Hepiniz Akasis'e hoş geldiniz. Bu hafta bizlere ilham olacak isim Furkan Cenger. Hoş geldin Furkan, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Gayet iyiyim. Davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz bizi kırmayıp geldiğin için. Senin deneyimlerini dinlemek için de çok heyecanlıyım. O zaman hiç vakit kaybetmeden ilk sorumuzla başlayalım. Ben demek istiyorum ki Muhammed Furkan Cenger kimdir, neler yapar?
Furkan Cenger kimdir diye sorunca aslında 21 yaşındayım. O sebeple çok uzun uzadıya bir şey anlatamıyorum. Ama okul dışında yaptığım şeylerden ya da lise <clears throat> yıllarında yaptığım şeylerden bahsedebilirim belki. Sesim Sarpkaya Fen Lisesi'nden mezun oldum. Daha sonrasında Selçuk Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde 2. sınıf öğrencisi olarak devam ediyorum şu anda. Ayrıca İstanbul Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri 1. sınıf öğrencisiyim. Halihazırda kuruculuğunu üstlendiğim ve yönetim kurulu başkanlığını üstlendiğim Selçuk Üniversitesi Hukuk Akademisi topluluğunu koordine ediyorum. LEAD UP isimli bir liderlik programı var, mentorluk programı. İlker Can Bulut'un mentorluğunda devam eden. Ona devam ediyorum. Yetken, Yetkin Gençler Eğitim Programı var. Böyle, bunun dışında kitap okumayı sever Furkan Cenger. Seyahat etmeyi sever, sohbet etmeyi sever, kahve içmeyi sever.
Peki Hukuk Akademisi topluluğu nasıl ortaya çıktı? Nasıl karar verdiniz buna?
İhtiyaçtan ortaya çıktı, öyle söyleyebilirim. Yani ben ve arkadaşlarım okula ilk geldiğimiz zamanlarda herhangi bir topluluk kurmak gibi bir hayalimiz, bir fikrimiz yoktu. Fakat sonrasında bir ihtiyacı gördük ve buna yönelik topluluğu kurduk. Bu topluluk kuruluş hikayesi sadece bir kişinin hareketiyle ortaya çıkan bir topluluk değil aslında. Bir arkadaş grubuyduk ilk başlarda. Yani daha doğrusu benim bir arkadaş grubum vardı, arkadaşlarımın başka bağlantıları, tanıdıkları vardı. Hep birlikte ortaya ortada buluştuğumuzda, konuştuğumuzda belli başlı sorunlardan şikayetçiydik. Bu sorunlar neydi? Hukuk eğitimindeki bir takım geliştirilmesi gereken, iyileştirilmesi gereken noktalardı. Ve bunu tamamıyla ilk aşamada okuldan beklemek birazcık zor olabilirdi. Öğrenci toplulukları da aslında okuldaki eğitime katkı sunan yapılar üniversite çapında. Bu sebeple niçin bunu topluluk vesilesiyle yapmayalım? Hem kendimizi geliştiririz hem de diğer insanları geliştiririz diye konuşmaya başladık. Bir gelişim yolculuğu olur, birbirimize bu serüveni aktarırız diye konuştuk. Sonrasında <clears throat> Hukuk Akademisi'ni kurgulamaya başladık. Tabii ilk başlarda her şey fikir aşamasındaydı. Zaman içerisinde şekillendikçe gördük ki aslında bizim ortaya koymak istediğimiz, kurgulamak istediğimiz, kurmak istediğimiz topluluk, Hukuk Akademisi sadece bir öğrenci topluluğundan ziyade insanlara ilham veren bir organizasyon da olmalıydı. Çünkü yaşadığımız çağda çok fazla kariyer hikayesi duyuyoruz. Çok fazla birilerinin başarı hikayesini dinliyoruz. Konuşmalarda, konferanslarda. Ama biz şuna inanıyoruz topluluk olarak ve bu topluluktaki bütün akademililer olarak öyle hitap ediyoruz birbirimize. Her insanın hayatı biricik. Yani hiçbirimizin yaşadığı şey bir başkasının yaşadığı şeyle aynı değil. Herkesin hikayesi bambaşka, herkesin geçtiği yollar bambaşka ve dolayısıyla kariyer yolculuğu da bambaşka, başarı hikayesi de bambaşka.
Bu sebeple insanın birbirine ilham veren kişilerle tanışması, ufkunu açması, günün sonunda kendi hikayesini yazmasını arzuluyorduk. Bunu da vesile oldu bence bu topluluk. Şimdi geçen sene ilk mezunlar olduğu toplulukta kurucu olan. Şimdi bu sene ikinci mezunlar olacak. Gelecek sene üçüncü mezunlar. Sonrasında inşallah <laughs> ben de mezun olacağım. Benim de dileğim bütün bu toplulukta olan arkadaşlarım gibi kendi hikayemi yazmak. Kalıplaşmış başarı hikayelerine odaklanmadan, oralara çok dahil olmadan, evet oradan ilham alarak, evet oraya da bakarak ama günün sonunda kendi iç sesimizi dinleyerek bir yolculuk sürmek. Bunu yaparken de belli başlı o ilk başta bahsettiğim hukuk eğitimdeki iyileştirilmesi gereken noktaları da bu topluluk vesilesiyle, akademi vesilesiyle tamamlamak ve gelecekte hakikaten başarılı, insanlara ilham veren bir hukukçu olmak hepimizin hayali. Umarım başarabiliriz. Bunun için çalışmalara devam ediyoruz.
Peki ülkemizde bu kadar çeşitli üniversitelerde okuyan hukuk öğrencilerini bir araya getirmeye amaçlıyorsunuz ve bunun için de birçok projeye imza attınız. Hukukçuların ve hukuk öğrencilerinin bir araya gelmesine peki neden bu kadar önem veriyorsunuz?
Bu birazcık da pandeminin de etkisiyle olmuş bir şey. Pandemi olmasaydı, bizim toplumumuz bu arada 12 Mart'ta kuruldu. Yani tam pandeminin başladığı günlerde kurulmuştu. Belki de sadece Selçuk Üniversitesi de ilkin harekete geçecekti. Sadece Konya çapında başlayacaktı. Ama pandemiyle birlikte birçok kuruluş, birçok kurum kendi içine kapandı. Hatta bazıları yok oldu. Ama biz bunu çok doğru bulmadık. Bu dar grupçuluğu yapmadık. Sadece kendi üyelerini alan, kendi içine kapanık bir topluluk olmak çok da mantıklı gelmiyor yaşadığımız şu dünyada. Dünyadaki büyük büyük üniversiteler eğitimlerini, etkinliklerini, derslerini online bir şekilde tüm dünyaya açmışken bizim sadece kendi aramızda bir şeyler yapabilmiş olmamız, sadece kendi üniversitemizle alamamız bu olayı çok anlamsız olurdu bence. Farklı üniversitelerden öğrencilerin etkinliklere, eğitimlere, işte mutfak ekibinde dahil olmalarının şöyle bir özel ve önemli bir yanı var. Her birimizin bir vizyonu var hakikaten. Her birimizin bir bakış açısı var. Her birimizin bir hayat görüşü var, inandığı şeyler var, adandığı şeyler var. Her üniversitenin ayrı bir kültürü var mesela. Herkes farklı bir şehirde yaşıyor. Bunca kültür, bunca bakış açısı, bunca vizyon hukuk akademisi başlığı altında, bu çatı altında birleşiyor ve hakikaten insanların vizyonlarına vizyon katıyor. Hayallerini, ufuklarını genişletiyor. Networklerini arttırıyor. Sosyalliklerini arttırıyor. Belki normal hayatta asla karşılaşamayacak, asla tanışamayacak olan insanlar bugün pandemi bittiği zaman nerede nasıl buluşabilirizin, nasıl kucaklaşabilirizin hayalini kuruyor. Bu da ayrı bir mutluluk. Bu bakış açısıyla bakacağımız zaman zaten hukukçu dediğimiz profil sosyal Olmak zorunda çünkü hukuk insanla alakalı bir disiplin. Bu sebeple farklı üniversitelerden hukuk fakültesinde okuyan öğrencilerle tanışıyor olmak, bağ kurmak, o da ayrıca bir artı. Meslek hayatında da artı olacak eminim. Bu sebeple bunu önemli buluyorum ama dediğim gibi en önemli kısmı birbirimizin bakış açılarına katkıda bulunuyor olmak, ilham vermek birbirimize, kendi hikayemizi yazma noktasında birbirimizi geliştirmek, tamamlamak, destek olmak.
Hukuk Akademisi topluluğunda bu kadar şey yaparken, bu kadar etkinliği organize ederken nasıl gidiyor bu süreç? Nasıl bir yol izliyorsunuz?
Yani ekip olarak <clears throat> şöyle bir ortam var Selçuk Üniversitesi Hukuk Akademisi topluluğunda. İnsanlar burada gerçekten birbirini dinliyorlar. Yani bu çok fazla aslında biz kendi çevremize baksak hali hazırda yaşadığımız dünyada çok insanların birbirini dinlemediği bir dünyada yaşıyoruz. Herkes durduğu yerden çok emin, anlattığı şeyden çok emin, ön yargıları çok net. Ama bu toplulukta birbirimizin fikirlerine çok önem veriyoruz. Yani biz birbirimizi gerçekten dinliyoruz ve tartışmayı öğreniyoruz şu an. Hatta sırf bunun için bir programımız bile var. Tartışmayı bilmeyen, istişare kültürü olmayan, birbirini dinlemeyen, birbirinin ne hissettiğine, nasıl bir bakış açısına baktığına çok da önem vermeyen kurum ve kuruluşlar yok oluyorlar. Ya da küçülüyorlar ya da tarih oluyorlar. Ama biz burada bunun tam tersini yapıyoruz. İnsanların birbirinin fikirlerini, birbirinin düşüncelerini dinlediği, birbirini anladığı noktada bir ahenk başlıyor zaten. Çok şükür diyeyim. Bu sebeple herkes işine, görevlendirilmiş olduğu işine çok odaklı hakikaten. Yapacağı sorumluluğa çok odaklı. Ben dahil olmak üzere hepimiz. Görevlerimizi biliyoruz. Birbirimizin bakış açılarını biliyoruz. Birbirimizin beklentilerini biliyoruz. Ve bu vesileyle de bu ahenk sonucunda başarılı, yani iyi koordine olabildiğimizi düşünüyorum. Bir de şu çok önemli bence. Hakikaten ekip mevzularında. Bu da benim açımdan bir kolaylık sağlıyor. Bir ekip varsa eğer ve bu ekibin gitmek istediği yerle sizin gitmek istediğiniz yer, yani ekipteki herkesin gitmek istediği yer eğer aynıysa, bütün kafile aynı şehre gitmek istiyorsa o zaman işler çok daha kolay oluyor. Bizde böyle bir şey var. Yani biz amacımıza oldukça odaklıyız. Herkesin beklentileri, yani bu topluluğun çıktısı olarak beklentisi, kişisel beklentisinden bahsetmiyorum, çok aynı. O sebeple koordinasyon konusunda bir problem yaşamıyoruz. Dediğim gibi birbirimizi de çok anladığımız için bu şekilde iyi ilerliyor. İyi bir teşkilatlanma da gerçekleştirdiğimize inanıyorum topluluğun içerisindeki o mutfak ekibinde. İyi bir iletişimimiz var. Bütün bunlar bir araya geldiği zaman bu şekilde ilerliyor.
Peki bunca şey yaparken motivasyonu nereden alıyorsunuz ekip olarak veya kişisel olarak? Yani motivasyonunuz neye bağlı? Ya da kendini üretken birisi görüyor musun? Görüyorsan da eğer bunu nasıl sağlıyorsun?
Vallahi ekip olarak bence biz motivasyonumuzu birbirimizden alıyoruz. Yani ben bu soru üzerinde çok düşünmemiştim aslında ama şu an çok güzel bir soruymuş gerçekten. Çok teşekkür ederim.
Biraz düşününce hakikaten birbirimizin enerjilerinden bu motivasyon alıyoruz. Her grubun toplumumuz içerisinde farklı departmanlar var, farklı koordinatörlükler var. Her birinin gerçekten enerjisi, dinamikleri bambaşka. Ama hepsinin tek bir ortak yanı var. O da birbirlerine çok ciddi bir şekilde bağlı olmaları, ciddi bir sinerjinin olması. Birbirimizin heyecanı, grubun heyecanını etki ediyor. Ve bunun dışında da yaptığımız organizasyonların, etkinliklerin, proje ve faaliyetlerin sahiden insanların hayatlarına dokunduğunu görünce, insanların bakış açılarını değiştirdiğini görünce, bu az önce bahsettiğim işte o vizyon, kültür, ilham çıktıları görünce hem kendimiz hem de başka insanlarda o zaman diyoruz ki evet, yani biz hakikaten o ilk zamanlarda başladığımız amaçlarımızla uyuşuyoruz şu anda. Doğru, yani karnemize bakınca hakikaten bu hedeflediklerimize ulaşıyoruz. Bu bizi çok mutlu ediyor ve çok da hakikaten ciddi de bir destek de var topluluğumuza karşı. O da bizi çok mutlu ediyor. Yani on binlerce kişi bu zamana kadar projelerimizden, faaliyetlerimizden, etkinliklerimizden faydalandılar ve Türkiye'deki bütün hukuk fakülteleri, bir tanesi bile eksik olmadan söylüyorum. Bunun yanında sadece hukuk fakültelerine değil, avukatlar, akademisyenler, yargı üyeleri hepsi dahil oldu. Bunlar da insanı motive eden şeyler, grubu motive eden şeyler. Ben kendimi üretken biri olarak görüyor muyum sorusuna da aslında şöyle cevap verebilirim. Şimdilik kısmen üretken görüyor olabilirim. Aslında bu kadar şey yaptıktan <laughs> sonra yani topluluk çok yoğun gittiği için söylüyorum. Belki üretken görüyorum diyebilirdim ama sadece topluluk açısından bakmıyorum ben olaya. Hayatın farklı alanlarında üretiyor olmamız gerekiyor bence tam anlamıyla üretken diyebilmek için. En azından benim bakış açım böyle. Belki yanlış olabilir, bilmiyorum. Benim ileriki yıllarda üretmek istediğim birkaç şey daha var. Fikir aklımda. Hatta birden fazla fikir var. Herhalde bunları da gerçekleştirince en sonunda kendimi üretken diyebileceğim. Şimdilik kısmen diyebilirim ama.
Umarım daha da güzel yerlere gelirsiniz, daha motivasyonlu bir şekilde birbirinize çok iyi gelirsiniz diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Farklı projelerde yer almış ve öncülük etmiş birisin. Peki bu projeler sana ne kazandırıyor?
Valla bu projeler bana çok şey kazandırıyor bir defa. Yani hakikaten ben lise yıllarında böyle çok fazla projenin, etkinliğin, organizasyonun içerisinde dahil değildim. Yani yine sosyal birisiydim ama bu tarz bir ortamlar, bu tarz ortamlarda değildim yani. Böyle çok da imkan da yoktu hakikaten. Üniversitede bu kadar projenin içerisine dahil olunca ve bütün bunları koordine edince şimdi bakıyorum ilk günkü benle bugünkü ben arasında ciddi bir fark var. Hangi farklar var? Kendime sorunca bu soruyu çokça soruyorum kendime ara ara. Çünkü bu kadar emeği verdikten sonra günün sonunda acaba bu emeklerin, bu kadar harcadığımız zamanın, ürettiğimiz şeylerin bana dönen yüzünde ne var? Arkadaşlarıma dönen yüzünde ne var? İnsanlara dönen yüzünde ne var diye ister istemez sorguluyorsunuz kendinizi. Bir defa Organizasyon becerisi kazandırdı. Yani gerçekten bu konuda inşallah ileriki yıllarda daha da tecrübe sahibi olacağımıza inanıyorum. Bunun dışında liderlik becerilerimi geliştirdi, koordine etmek bu kadar organizasyonu. Proje döngülerine hakim olmamı sağladı. Çatışma yönetimi, kriz yönetimi, zaman yönetimi, iletişim, bütün bu sosyal becerilerimi geliştirdi. Bunun dışında empati, evet hepimiz empati duyuyoruz, insanlara karşı empati yapıyoruz. Ama bu duygunun da ben biraz kas gibi olduğuna inanıyorum. Yani çalıştırdıkça gelişen bir şey. Daha çok insanla tanıştıkça o içinizdeki karşı tarafı anlama ve onun bakış açısıyla bakma olayı daha da derinleşiyor bence. Bu yanımı çok bence geliştirdiğine inanıyorum. Fazla insanla tanışmak. Sosyalliğimi arttırdı. Özellikle de bu pandemi günlerinde ve daha da onun öncesinde de gerçekten yeni bir insanı tanımak, yeni bir hikayeyi okumak gibi bizim toplumumuzun da dediğim gibi bu serüven ve kendi hikayenizi yazma noktasında size de çok ilham veren bir şey bence. Farklı bakış açılarını tanıyorsunuz, farklı vizyonları dinlemiş oluyorsunuz. Birçok beceriyi kazandı ve bu becerilerin ben inşallah ileriki yıllarda meslek hayatımda da faydalı olacağına inanıyorum. Görünürde bunlar ama arka tarafta çok çok daha fazla, çok çok daha derin kazanımları, katkıları oldu. Yani saymakla bitmez hakikaten. Hepsini toplayınca hem zaten etrafınızdaki insanlar hem de siz bu kazanımları çok ciddi bir şekilde görüyorsunuz ve gözlemliyorsunuz.
Liderlik programı LEAD UP'da program yöneticisi yapmaktasın ve bu süreçte kazandığın yetkinlikler ve kazandığın deneyimler nelerdir? Bir de kısaca Lead Up'tan bahsedersen çok seviniriz.
Lead Up bir liderlik okulu diyebiliriz en kısa tabirle. Liderliğe yönelik ve liderliğe katkı sağlayacak çeşitli eğitimler alıyoruz burada. Bir mentorluk programı. Bu mentorumuz İlker Can Bulut, eğitmenimiz İlker Can Bulut. Üniversite öğrencilerinin gelecekte işte kariyerlerine ve iş dünyasına hazırlamak üzere tamamen bir sosyal sorumluluk projesi olarak ortaya çıkmış bir oluşum. Bunun içerisinde her hafta çoğunlukla İlker Can Bulut'tan olmak üzere bazen farklı eğitmenlerle de kişisel gelişim, yetkinlikler, beceriler gibi konularda eğitimler alıyoruz. Ve bu eğitimlerin odak noktası az önce de bahsettiğim gibi liderlik. Bu liderlik serüvenime de çokça katkı sağlıyor. Yani kazanımlar açısından söyleyecek olursam gerçekten yani topluluğumuzda 100 kişi var ekibimiz. O 100 kişiyi koordine etme noktasında ciddi kazanımlara sahip oldum bu eğitim programı sebebiyle. Yani liderlik de az önce bahsettiğim gibi bir yani çalıştıkça, yaptıkça gelişen bir kas. O sebepten ötürü gerçekten liderliğimde ciddi olumlu gelişmeler oldu. Daha kolay, daha hızlı sorunları nasıl çözebilirim? İnsanları daha rahat nasıl koordine edebilirim? Bu tarz konularda bana fayda sağladı. Bunun dışında zaman yönetiminden LinkedIn'e, iletişimden topluluk önünde konuşmaya kadar birçok becerimi de yine Lead Up sayesinde geliştirdim diyebilirim. Bu eğitim kısmı. Bir başka kazanım daha var bence.
Birçok farklı üniversiteden, birçok farklı bölümden kişiyiz bu sosyal sorumluluk projesi dahilinde. Ve yine az önce bizim topluluğumuzda da olduğu gibi burada da gerçekten yani burada farklı bölümlerden de insanlar var. Sadece farklı üniversiteler değil. Farklı disiplinlerdeki insanlarla sohbet etmek, onlarla tanışmak, onların bakış açılarını dinlemek gerçekten insana vizyon katan bir şey. O sebeple ilham olan bir şey. O sebeple çok önemsiyorum ben buradaki bu ortamı da. O da ciddi kazanımlardan bir tanesi yani benim hayatımda. Bir de bu çok seviyorum bu arada.
Bu kadar şeyde yer alıyorsun, kendine bu kadar çok şey katıyorsun. Peki Furkan, gelecekte ne yapmayı planlıyorsun? Kendini nerede görüyorsun?
Ben en başa döneceğim. Yani aynı noktaya geliyoruz. Gerçekten bir bakış açınız varsa olayları da öyle yorumluyorsunuz belki de. Kendi hikayeni yaz. Hakikaten bu bir hikaye, bu bir yolculuk. Ve ben yolun sonunda nereye geleceğimi şimdiden öngörmek birazcık erken olabilir diye düşünüyorum. Çünkü henüz hukuk fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim. Henüz meslekleri tanıma, hayatı tanıma, insanları tanıma ve kendimi tanıma yolculuğundayım. O sebeple tabii ki var aklımda, hayalimde olan, gerçekleştirmek istediğim şeyler. Tabii ki bunlar için emek veriyorum. Bunlar için planlamalar yapıyorum. Ama hangisini yapacağım ve nasıl bir yola gireceğim konusunda gerçekten bu hikayenin sonunun nereye bağlanacağını görmem gerekiyor. Belki bir sonu da yok. Bu bir yolculuk aslında. O sebeple şimdilik buna bir cevap vermem çok erken ama şunu söyleyebilirim. Hukuk fakültesinden inşallah mezun olduktan sonra hukuk mesleğini icra eden değil, hukukçu olmayı arzuluyorum. Gerçekten yani işte avukatlık da yapacaksam, hakimlik, savcılık, akademisyenlik, bir sürü meslek çeşidi var hukuk fakültesinden mezun olduktan sonra yapabileceğiniz. Ben gerçekten hukukçu olmak istiyorum ve hangi mesleği yaparsam yapayım insanlara fayda sağlıyor olmayı hayal ediyorum. Umarım başarırım. Kazanımım net ama bunu hangi formda gerçekleştireceğimi biraz zaman gösterecek.
Umarım gerçekten arzuladığın şeyleri de yaşama fırsatın olur. Furkan, bir de uluslararası projelerin yazımında, Erasmus günlerinde ve benzeri çeşitli uluslararası organizasyonlarda aktifsin. Bu organizasyonlara dahil olmanın bir sebebi var mı?
Var tabii ki. Şöyle, az önce de bahsettim aslında işte birbirimize ilham olmak, motive etmek, enerjilerimizden faydalanmak, birbirimizin bakış açılarını görmek. Bu çok güzel, evet. Bir de bunun yanında bence şu an öyle bir dünyada yaşıyoruz ki özellikle pandemi bunu getirdi. Sınırlar ortadan kalktı neredeyse. Yani şu an pandemiden önce de aslında teknolojiyle birlikte birazcık böyle belki de ama pandemiyle birlikte herkes evde olunca mekan kavramı kalmadı yani. Farklı ülkelerdeki insanlarla, yaşıtlarımızla, akranlarımızla iletişimde olmak ya da onlarla ortak projeler geliştirmek, dünyayı biraz böyle okumak bence 21. yüzyılda yaşayan bir genç olarak yeni dünyanın bizden istediği şeylerden bir tanesi.
Yani elbette kendi kültürümüzden kopmayacağız. Elbette kendi kültürümüzü çok iyi tanıyacağız, bileceğiz. Ama bir de bunun yanında dünyada neler olup bitiyor? Ben bu coğrafyada bunları hissediyorum, bunları yaşıyorum, bunları görüyorum ama dünyanın bir başka coğrafyasında bir insan, bir genç hangi şeylere maruz kalıyor, nelere yaşıyor? Biraz bu bence, biraz dünyayı daha iyi okumak, yani biraz dünya vatandaşlığı. Bu sebeple ben bu projelerin içerisinde dahil olmayı seviyorum, istiyorum. Bir de farklı bir de dinamiği var aslında bu projelerin. Çünkü hani Türkiye'de yaptığınız ya da işte topluluk bünyesinde, ulusal çapta yaptığınız projeler, evet, çok büyük, çok güzel. Ama uluslararası projeler deyince hakikaten çok fazla kriter devreye giriyor. Çok fazla şey gözden geçirmeniz, ciddi anlamda proje döngüsüne hakim olmanız gerekiyor. Daha da fazla bir tecrübe kazanımı sağlıyor size. O sebeple ben bunu önemli buluyorum ve bu sebeple bu projelerin içerisine dahilim. Farklı kültürleri tanımayı da seviyorum. Farklı insanlarla tanışmayı da seviyorum. Farklı üniversite, farklı bölüm dedik ama farklı bir milletten olması ayrıca iyi olabilir belki. Hem bu sebepten hem de diğer bahsettiğim o proje süreçlerini seviyor olmamdan kaynaklı yani.
Çok teşekkür ederiz. Furkan, son olarak eklemek istediğin bir şeyler var mı?
Öncelikle çok teşekkür ederim davetiniz için. Çok mutlu ettiniz yani bu programa dahil olmak benim için çok onur verici bir şeydi. Çok da keyifli bir söyleşiydi. Tebrik ederim seni de. Akasis'e teşekkür etmek isterim. Bütün ekibe, herkese, bütün emek veren, Akasis'e inanan herkese. Bunun dışında söylemek istediğim, ya hayatta gerçekten birbirimize köstek değil, ilham olacağımız insanlarla bir arada olalım. Hayatımızı, duygularımızı, yeri geldiği zaman ekmeğimizi, fikrimizi, hayallerimizi o insanlarla paylaşalım isterim. Demek istediğim en önemli şey budur. Çünkü bunu yakaladığımız zaman gerçekten insanın hayat yolculuğunda, kişisel deneyimlerinde kendi hikayesini yazma serüvenine katkı sağlamış oluyoruz. Ve bu da bence dünyadaki en kutsal şeylerden bir tanesi, hayattaki en kutsal şeylerden bir tanesi bir kişiye ilham olmak ve onun hayatında yer edinmek bu vesileyle. Ben bunu eklemek isterim, bunu tavsiye etmek isterim, belki de böyle söylemem daha da doğru olabilir.
Son sorularımıza geldik artık. Gerçekten zaman ayırdığın için, davetimizi kırmayıp geldiğin için çok teşekkür ediyoruz.
Ben davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz Akasis ekibi olarak herkesin hayatının arka fonda çalan bir şarkının olduğuna inanıyoruz. Furkan, senin hayatının arka fonda çalan şarkı nedir?
Çok zor bir soru. <laughs> Yani daha önce hiç düşünmediğim de bir soru ayrıca. Ya ben genel olarak böyle hüzünlü müzikler, daha böyle ağır müzikler dinlemeyi seven birisiyim aslına bakarsan. İçsel motivasyonum genelde iyidir. Genelde böyle hüzünlü birisi değilimdir. Yani mutlu birisiyimdir aslına bakarsan. Şunu demeye çalışıyorum. Yani Ağır müzikler dinlediğimiz zaman hüzünlüyüz, mutsuz anlamına gelmiyor bu. Birazcık yani mutluluğu nasıl tanımladığınıza ve nasıl hissettiğine bağlı. Bazen o tarz şarkılar, o tarz müzikler de insana iyi hissettirebiliyor. Çünkü hayatım arka planında olan çalan şarkı benim biraz hayatımı da tanımlıyor olabilir. O sebeple bu açıklamayı <laughs> yapıyorum. Ama genel olarak ben Sıla dinleyen birisiyim. Çok severim Sıla'yı. Bu kez hüzünlü değil, <laughs> birazcık da böyle hafif tatlı bir müzik söylemek istedim. Merhabalar diye bir şarkısı var Sıla'nın. Çok da bilindik bir şarkısı olduğunu düşünmüyorum. O benim hayatımın arka fonunda çalan şarkı olabilir belki.
Akasis'e konuk olsa diyebileceğin, bana ilham oluyor, sizlere de ilham olmasını istiyorum diyebileceğin bir kişi var mı önerebileceğin?
Yani çok fazla kişi var elbette hayatımda, arkadaşlarımdan, çevremden. Yani hangisini söylesem bir tanesine haksızlık olurmuş gibi hissediyorum ama bir tane de söylemek istiyorum aslına bakarsan. Ya çok takip ettiğim ve gerçekten yaptığı şeyleri beğendiğim, bana bir noktada ilham olan, birçok insana da ilham olduğunu düşündüğüm birisi var. Duygu Çamurtaş. Bence Duygu'yu konuk olarak alabilirsiniz Akasis'e. Ben Duygu'yu burada izlemeyi çok isterim sahiden. Tek bir <laughs> konuk önerisiyle noktalamak isterim.
Bizleri kırmayıp geldiğin için tekrardan çok teşekkür ederiz Furkan. Güzel deneyimlerini paylaştığın için de çok teşekkür ederiz. Umarım pek çok kişiye dokunur bu anlattıklarım. Pek çok kişiye ilham olur. Akasis'in bir sonraki konuğuna dek hoşça kalın.
Hoşça kalın. Teşekkür ederim ben de.
Ay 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 ay.